Herkese merhabalar. Kocaeli Başiskele Yuvacık Fatih Mahallesi'nde Aura Park sitesinde satılık iki artı bir arakat daire. E, dairemizin girişi, e, burası hol, duvar kağıdı yapılmış, çok temiz, ara kat, kullanışlı dairemiz. yüz metrekare brüt, seksen iki metrekare net. E, yani hiçbir masraf gerektirmiyor. Öncelikle salondan başlıyorum. Gördüğünüz üzere salon gayet güzel. iki artı bir daire için geniş ve kullanışlı. Dairemiz güney cephe, havuz manzaralı. Balkonuna birazdan çıkış sağlayacağım. iki adet üçlü koltuk, bir adet bejyer, altılı yemek masası, televizyon ünitesi rahat bir şekilde sığmakta. E, dairede şu dolaplar kalacak. E, kombi, ocak, fırın, davlumbaz da kalacak. Burada ekstradan bir tuvaletimiz var ama şu an e, depo olarak kullanıldığı için size göstermiyorum. Devam ediyorum. Burası mutfak alanımız. Gördüğünüz üzere mutfağa e, normal yemek masası sığmakta. Ankastre setimiz, tezgah üstü, buzdolabı alanı, e, dolaplar gayet yeterli ve temiz daire gördüğünüz üzere. Şuradan da göstereyim mutfağı. Dönüyorum bu şekilde. E, ocak fırın, e, davlumbaz, Bosch marka. E, bunları bırakacaklar. Burası balkonumuz. Ee, dediğim gibi havuz e, manzaralı. Havuzumuz normal e, aktif. E, burada kombimiz de mevcut. Cam balkonla da kapatılmış balkonumuz. Devam ediyorum. iki artı bir daire site içinde ara kat. Tınaztepe Caddesi'ne çok yakın. T E D Koleji'ne araçla iki üç dakika mesafede. E, burada normal e, banyo tuvaletimiz var. Banyo ve tuvalet alanımız, klozetimiz mevcut. Şöyle e, burada da bir adet çocuk odamız var. Yani dairenin eşyalarından anlayabilirsiniz. Çocuğun yatağı, e, oyuncak dolabı, e, burada artık e, diğer küçük dolap, elbise dolabı hepsi rahat bir şekilde sığmakta. Hatta burada orta alanda bir çalışma masası bölümü alanı da kalmakta. E, gayet güzel daire. Yani buradaki büyük tip iki artı birlerden diyebilirim. Şöyle devam ediyorum. Gördüğünüz üzere e, şifonyer bu tarafta, yatak bu tarafta ve e, buraya altı kapaklı dolap, yedi kapaklı dolaba kadar sığacak alanımız mevcut. Şöyle çekiyorum. Yine bu taraftan zaten sitenin önünde hemen çocuk parkı mevcut. E, ilanda ben drone resimlerini ekledim. Ulaşımı çok kolay. Çok güzel, havası temiz bir bölgede. E, şu hol kısmında duvar kağıdı çalışmış mülk sahipleri. Detaylı bilgi için iletişime geçebilirsiniz.